Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zulaya geri dönüyorum. Şimdi bir e, ne kadar Z P'm varmış bir bakmam lazım. yirmi bin Z P Zaygeç. Arkadaşlarımdan Atakan'a söyledim. Şu anda Atakan da yanında. Atakan konuşabilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an telefonda Atakan da mikrofona dayadım. Atakan bir oda kursana.
Kanalıma abone olun.
Atakan.
Enes'in kanalına da abone olun.
Atakan.
Atakan Alp Yılmaz.
Atakan bir reklam yapmayı bırak. Bir, bir oda kur.
<laughs>
Sen bir oda kur.
Yok. Orada bana da A W P geldi biliyorsun değil mi?
Ha. Yanına git yap bir. Ay yanına git yapacağım. İnternet kafe on dakika ölüm maçı. Şifre bir iki dört. Biraz hızlı ol.
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar benim klanım var. Adı neydi? Adı Cucumbır. Katılmak istiyorsanız başvuru yapmanızı öneririm. Yani başka türlü katılamazsınız. Kuruluş. Şifre bir iki dört gir.
Bir dakika ben de A W P'yi bir düzenleyeyim ya.
Şimdi nelerimiz var? M dört geç onu. D S R, Famas. Famas'a kuantum gelmiş.
Enes sence seni A W P'de ezer miyim?
Tamam. Ezemezsin. A V.
Ezerim.
Bir dakika ya. Bir şeyin bir şey al. Ha. yedi günlük. Sen nereden geldin öyle? Aa.
Enes horoz desen mi korku desen mi sultan mı?
Sus bir. Ya, iğrenç.
Tamam korku.
Korku daha iyi her zaman. Arkadaşlar sizin için videoda Atakan bir sus bak, konuşma yapıyorum bak.
Üst eklenti, abi üst eklentim neden berbat?
Ben konuşurken konuşma.
Tamam hadi.
Delireceğim. Arkadaşlar şimdi videoda Atakan'ı ezmek için sizin için M dört yüz altmış sekiz aldım.
Ne? Yapma.
Aldım ki çoktan. Hemen bir özelleştirelim.
Etme.
Bir kuantum takalım şuna.
Aa benim de kontrat gitmişti değil mi? Ya neyse.
Sen ne kontrat? Atakan ne kontratının derdindesin ki sen? Şimdi desen olarak Truva mı kullansam, korsan mı, horoz mu?
<laughs>
Atakan ben ne kullanıyordum eskiden? Üst eklenti korsan mı, horoz mu? M dört şey A
Sen eskiden ne kullanıyordun?
Eskiden Truva diye hatırlıyorum.
Abi sen reis, sen reis kullanıyordun ya.
Sultan da evet. Tamam. Ba- hadi hazır ver.
Sen ya makro kullanıyordun. Reis mak.
Deagle'ımız. Hadi ha- hazır ver. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum.
Bir dakika.
Çok uzun videoları kimse izlemez. Ama çok uzun videolar hep... Aa bir dakika arkadaşlar. H K'da bir şey var. Aa iki tane lokum kasası. Atakan iki tane lokum kasası açıyorum. Açtım. Birini açtım. Platin kasa bir tane. Bekle.
Nereden geldi?
Bir tane platin kasa geldi. İki tane destek kasası geldi. Destek.
Enes bana kral kasa gelmiş.
Atakan bir tane kabus garantili platin destek geldi. Sus bir lütfen. Çok iyi.
Arkadaşlar ben de kral kasa açıyorum. Beş yüz materyal çıktı.
Hadi açtım. İki tane efsanevi.
Hay sana tüküreyim. İğrenç şeyler geldi. Videoda izlersin. Atakan YouTube'a koyduğumda. Deli heyecan yaptım be. Hadi oynayalım. Hazır ver.
Seni yok edeceğim.
He?
Sen biteceksin. Yapma abi diye ağlayacaksın.
M dört yüz altmış sekiz bende varken M dört yüz altmış sekiz bende varken sen bana ne yapacaksın?
Bu arada ben A W P'yi artı bastım.
Famas'ım var, A W P'm var, D S R'ım var.
Hadi bismillah.
Atakan kork benden, kork.
Arkadaşlar A W P artı iki.
Arkadaşlar kanalım yüz abone olursa, yani on sekiz Ekim'e kadar kanalım yüz abone olursa, Atakan bak Alpinta'nın kuş kanat olmasını istemiyorsan bak arkadaşlar nasılım?
Ben A W P geliyor.
Bir dakika Atakan, seni şöyle bir kaydıracağım. Tamam. Konuş. Atakan sesin para... Çaktım bir tane. Bakın izleyin şimdi. Anasını.
Uy.
Sen ne yaptın bana?
Aa beleşe biraz. <laughs>
Aa.
Aga be.
Aga, aga be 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 be. Dun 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 dun.
Sen...
Aa. Ne haber? Ya şu, şu çocuğu abi bıç gitmeyeceğim var ya. Bir dakika, bende neler var? Atakan. Alpinta, Alpinta'yı lütfen bir.
Bekle bekle. Bekle. Bekle alacağım erkeği bir alacağım. Ya ya.
Hadi Atakan.
Enes. Çaktım altında heyecanla da. Ama Enes sen beni öldürmüştün.
Arkadaşlar şimdi geri geldim. Evet öldürdüm. Kaç. Sen kimsin lan? Ne yaparsın? Dur.
Ama ayıp ya. Ben sana kol alıyorum.
Bakın.
Sen bana yüzde altmış sekiz alıyorsun.
Atakan M dört yüz altmış sekiz bizim babamız, silahımız.
A W P babamız. <laughs> elli sekiz anamız. Sen ne? Ana. Ya.
Kim kimi ağlattı? Ya yedi dakika kaldı. Maç çok hızlı bitiyor.
Ay. Abi ben A W P de alıyorum sana.
Niye A W P'de alıyorsun?
Canı istiyor. Nasıl istiyor?
Al A W P'ni alıyorum senin. Helal et.
<laughs> Yalnız benim A W P artı iki.
Tamam olsun. V T F diyeceğim artık. V T F'nin anlamını bilenler yorumlara yazsın.
Yok artık.
Oha, Zula'yı altı aydır oynamamama rağmen bu kadar iyi olmama inanamıyorum.
Enes.
Bir dakika, ben, ben senin A W P'nde böyleysem kendi terminal destanslarla dolu A W P'mde nasılımdır? Bekle, ben hemen kendi A W P'mi seçeyim.
Senin A W P'n artı kaç?
Artı sıfır.
Nasıl yapıyorsun ya?
Atakan nişan al vur taktiğiyle. Şu tak.
Abi ben böyle yapıyorum.
Sen stres yapıyorsun. Ah.
Ha?
Şükür vurdun.
Hele şükür.
Şimdi ben bir hemen A W P'me geçeceğim. Bakın arkadaşlar, benim A W P'mde normalde iki tane destansı desen var ama ben Osmanlı marşı çaldığı için, ay mes, mehber marşı çaldığı için onu, o senin kafana tüküreyim.
Ya ben de seni orada bekliyorum ya. Tövbe estağfurullah.
Bakın arkadaşlar. Bu benim A W P'm çok süper. Vendetta. Ön eklenti destansı da var ama.
Abi.
Atakan bu arada benim A W P artı birmiş.
Biliyorum. Bir dakika. Ha. Ben iki dakika bekle ya.
Bakın Terminatörüm var. Vendetta. Osmanlı. Hadi. Mehber marşı geliyor hayırlısıyla. Biraz ses açalım da.
Göreceğiz.
Bir dakika, vurma vurma vurma. Ta- şey takılı kaldı. Tamamdır. Var ya, çok riskli bir hareket yaptım az önce. Hadi.
Altıncı da geliyordu değil mi?
Evet. Tamam.
Allah.
Sen bittin Atakan. Bakın bunun adı, buna reis derler bizim dilimizde. Çok insanlar bundan çok korkar ama.
Harbi mi? Yok artık. Uç kafana kafana.
Uy. Aa, aa, aa. Oha.
Abi ben bastığımda sen başladın.
Çok eğlenceli. Yok.
Allah çiçek.
Biraz famous girelim Atakan'a.
Çok eğlenceli.
Bakın buna videodaki e, sansürlerimizden bir tanesi. Zulaya on lira yatıp on lirayla hesabı dizdiğim videosu muydu? Neydi onun adı? Hatırlamıyorum. Atakan hatırlıyor musun o videoyu? M dört yüz altmış sekizi en, en son açtığımız desteden Quantum gelmişti.
Evet.
Neredesin lan sen? Bıç geleceğim bak sana. Oha! Öylesine şöyle etrafı vuracağım diye.
Abi benimki kastı kastı Enes. Kastı ayrıca sen sekiz metreden nasıl öyle yaptın?
Umurumda mı? Ona...
Abi çiçek.
<laughs> Oha! Ben hemen bir silah değiştireyim. D S R alayım. Oş. Ne haber bebisi? Atakan oradan pompalı sıkarsan en az üç vuruşta öldürürsün. Allah seni davul al içinde bak ananı.
Fark ettim.
Gel. Ne yaptın?
Kendi oturuyor.
Şu kuantumun...
Abi ben sen tamam ateş ettikten sonra gözüktü.
Abi hadi ben kaçar.
Abi.
Bana müsaade. Öf, tamam acıdım, senin pompalını aldım.
Bayağı kasıyor ya.
Bak burada reis.
Bir dakika bir dakika. Dur. Ölme.
Atakan bir bak biraz şey oyna. Bak ben ekran kaydı yapıyorum bir de. Gel öldür. Sniper'a geçiyorum. Tamam bıç geleceğim sana artık. Aa, maçtan çıktı sandım. O şükür.
Ölmüyor ki abi.
Şükür.
Abi ölmüyor ki. Allah.
Bakın buna D S R derler. Önünde van önünde Vendetta'sı, korku deseni, üstünde kamerası, Sultan kill sayacı.
Yani ben çekemedim.
Biraz tehlikeli bir silahtır ama bunu bilin. Neredesin? Senin base'inin içindeyim.
Tamam.
Ananı.
Ama
Tamam, Kriss Vector'ümü alacağım. Ondan sonra da Quantum'un canım silahıma geçeceğim ben. Ey bu iğrenç.
ben D S R'ni aldım.
Al. Tamam ben de bıçak geliyorum sana. Haklar eşit. Aa. Dum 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 dum.
Oha!
Tamam gel. Şimdi biraz eğleneceğiz.
B S D
Arkadaşlar, benim canım arkadaşlarım, benim canım abonelerim. Şimdi biraz eğleneceğiz. Bana ne? Bak bu elimdeki silah sen...
kaç yedin?
yirmi beş yedim. Vaa! Ben en iyisi tekrar A W P'a geçem. M dört yüz altmış sekizde E F gibiyim. Harbi lan.
Tövbe estağfurullah.
Sen de sniper gelsene. Hadi karşılıklı sniper yirmi saniyelik.
Bekle, bende sniper yok. Neyse bir sonraki el tabanca geleceğim.
Zaten bir on dakikalık bir maç daha yapalım.
Hadi shotgun geleyim. Hadi shotgun geleyim, sana acıdım.
Shotgun'lı. Bana acıdın mı?
<laughs> Tamam evet, şimdi, şimdi A S gelebilirim.
Hadi çık.
Şimdi.
Atakan üç saniye var.
Evet bir saniye diyorsun. Ne oldu?
Maç bitti Atakan. Hadi bir on dakikalık bir maç daha atmamız lazım şimdi. Maçı ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, maçımızı ayarladık. Başlat. Atakan hazır ver. Bekle bakayım param kaç aga be. Ha, Atakan maça girdi.
Ben birazdan A K S yapacağım.
Yap bakalım.
Maç bitince.
Bu video bir yirmi beş dakika falan olacak gibi.
Çok çöp çıkacak ama.
Çaldıracağım. Aa, bu silah ne ya? Hadi A W P versus karşılıklı. Base'ine geç.
Bir dakika base'ime geçiyorum.
Go.
Aç. Nasıl ya? Duvar arkası yapıyorsun sen.
Evet.
Ya. Nasıl vuramadım ya?
Tamam, ben bunu kabul ediyorum. Orada kalkanım varken vurdum. Zula hatayı düzelt.
Oy. Oy oy. Oy.
Tamam bıçak gel ya. Veya bekle hadi. Son round.
Aa, ben başka bir şey. Aa, tamam tamam.
Yine.
Sen bittin. Ben sinirlendim abi.
Yo.
Yok. Yok artık. Beyninin içine sıktım ölmedim. Abartmıyorum.
Ne yapmam? Aa!
Aa, benim şeyim yok.
Nah beleş M dört.
Ya çok güzel bir şey ya.
Sen beni benim M dördümle öldüremezsin. Kardeş. Yo. Al. Beş can. Ben dedim sana beni öldüremezsin diye benim M dördümle.
Beynini uçurup atomlarını ayıracağım.
Geber.
Al.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gel.
Oh, şu pom Atakan adam gibi silah al almayacağım mı?
<laughs> Evet.
Ay! Hayır.
Rush. Al. Al. Ne oldu? Adam hile ya. Baktığım yerden çıkmıyor.
Aa Kereza.
Arkadaşlar Enes hile.
Şu Leys mi? Reklamı. Kusura bakma kardeş.
Gel lan sen.
Abi yemin ediyorum mouse dönmüyor. Vallahi billahi dönmüyor.
Atakan ben de Atakan ben on yıllık bilgisayar ve on yıllık mouse'dan oynuyorum. Biraz insaf et.
on yıllık olsam mı oynayayım?
Az insaf et.
on yıllık mouse.
Arkadaşlar mouse'un altını göstereceğim size. Sürtünmeden
Hadi A W P oynuyorum ben.
oyna. Ama.
M dört geldim.
Tamam. Ama ya. Ben senin silahını çaldım mı? Ha? Ha?
Evet çaldım.
Ne zaman? Ya bir de sak saklanıyorsun ya, o sinirimi bozuyor.
Geçen ay. What?
Yani benim silahımı kimse çalamaz.
A W P.
Nak gelirim A W P sana.
Al.
Ne? Motherfucker.
Abi kafayı yiyeceğim.
Cırlama.
<laughs>
Bak A W P'mi alacağım şimdi.
Bir tane var, sen yoksun.
Neredesin?
Tuvalet gel. Aga be.
Aga be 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 be.
Aa, M dördü buldum. What? Kafayı yiyeceğim. Buldum. Niye senin silahını alıyorum ki harbi?
Aynen.
Almıyor mu?
Öyle dediysen kesin almışsındır var ya.
A W P mi istiyorsun sen?
Ee, aa telefon kulübesi. Ben kılık değiştiriyorum Atakan.
Geber.
Ama ya. A W P gel lan yiyorsa.
Abi hepinizi
Yiyor mu?
senden daha iyi ama
Ay bir önceki turda ne ezdim ben seni. Videonun kapağına bir önceki turda turun kaç kaç bittiğinin şeyini koyacağım bu arada.
kaç kaç bitti?
Çok yirmi altıya kaç? Neredesin be? Tuvalet gel ya.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Aa! Aa! Ben A W P'de bozuldum.
Bir önceki tur kaç kaç bitti?
yirmi altıya dört mü altı mı ne?
Ne? Şaka. Evet öyle bir şey yapma ya. Hadi.
Ölümsüz.
Enes, Enes öyle bir şey yapma ya.
Am!
O ne? Nerede? Hadi.
Aa! Hırkızlık kötü bir şeydir.
Çalmamıştım ki.
Aa çalmamış. Oha benim silah hala var.
Yine bu. Ne oldu? Aga be. Var ya ben de var ya ben de M P yetmiş altı olsa tam olur. Sen içinden geçirdin.
Aa!
Abi sen nereden çıktın?
Yarım saattir arkandayım. Tuvalet gel. Evet. Arkadaşlar bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Atakan A K S yapsın bitireceğim.
Videoları
<laughs>
One, two, three. Hadi güzel bir şeyler. Altın deste alayım mı, geçeyim mi?
Al.
Aldım ben. Açıyorum.
Atakan bir dakika. Süper Z P kasası geldi. Arkadaşlar sizin için basıyorum sınırsız silah gelmesi uğruna. Bastım.
Ben de arkadaşlar altın destede iğrenç şey açtı.
Ya üç bin beş yüz za ne ya? Neyse biz Z P ile
üç bin beş yüz.
sınırsızı. Aa, bari A K S yapmam, belki Gladio şey gelir.
Sen kaç seviyesin ya?
Ben çok.
Ne? Ne? Oo, beleş yıldız.
Bakalım. Hadi bismillah. Atakan. Bir tane platin deste geldi. Açıyorum. Destansı gelmesi uğruna bakmıyorum. Ne geldi? Nadir geldi. Ben böyle işe tüküreyim. Neyse arkadaşlar, bir video bir videonun daha sonuna geldik.
Vektörüm var ya.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Çekiliş var. Hoşçakalın.